Taban aylığını yükseltmek zorunda kalmayalım. Biz burada aileye giren paraya bakalım. Tamam mı? Herkes hak ettiği maaş on bin lira alıyorsa on bin lira alsın, on beş bin lira alıyorsa on beş bin lira alsın. Biz ailenin durumuna bakalım. Başka yerden geliri var mı? Evi kirada mı? Çoluğu çocuğu var mı? Bunlara bakarak bir ailenin diyelim ki geçim standartı kaçsa bizim onu tamamlamamız lazım. Tamamlamamız lazım. Ve dolayısıyla da biz daha çok bunun üzerine çalışmamız lazım. Ve ben şuna inanıyorum. Eğer biz bunu yaparsak burada ekonomik durumu iyi olup da düşük prim ödeyip de düşük maaş olanlara diyelim ki katkıda bulunmamış olacağız. Esas ihtiyaç sahiplerine, hak sahiplerine katkıda bulunacağız. Ve daha çok bunun üzerinde durmak lazım. Şimdi, şimdi şöyle bir şey var. Sizin açınızdan diyelim ki işte ben diyelim ki emekliye otuz veririm, kırk veririm, elli veririm diyebilirsiniz. Nasıl olsa diyelim ki yükümlülüğünüz yok. Ama bizim diğer taraftan tüm toplumun diyelim ki giderlerini karşılama, diyelim ki bu ülkeyi ayakta tutma, diyelim ki ülke için gerekli olan hastaneleri, yolları, havaalanları, köprüleri yapma gibi bir mecburiyetimiz var. Sizde böyle bir şey yok ki. Ve dolayısıyla da şuna bakmak lazım Sayın Ağbaba. Şöyle, şöyle bakmak lazım. Şimdi tabii ki ya yani inşallah gelemezsiniz de ben size söyleyeyim. İktidara, iktidara gelmezseniz, gelmezseniz ve ve dolayısıyla da şimdi bak yani iktidara gel, gel gelme ihtimaliniz yok ama gel gelseniz yapamayacağınız vaatleri bulunmayın. Bak Uşak'ta ne yaptı biliyor musunuz Özkan Yalım arkadaşlar? Herkese dedi, her emekliye bin lira maaş vereceğim, para vereceğim dedi. Vermedi, veremedi, veremedi. Ve bak şimdi ondan sonra dedi, dedi ki ben hiç kimseyi işten çıkarmayacağım dedi. Yemin billah etti. Hatta dedi ki toplum yararına çalışanları dedi işe devam ettireceğim dedi. Ve arkadaşlar tam bin kişi işten çıkardı. Bin kişiyi. Bin kişi. Ve ve ben size söyleyeyim ki hem de hem de öyle bir acımasız yaptı ki bu C H P'de demokrasi demokrasi hak getir arkadaşlar. Ne yaptı biliyor musun Meral Baba? Beni dinle. Ne yaptı biliyor musun? Adama dedi ki ilk önce AK Parti'den istifa et, istifa ettirdi. Aileni istifa et dedi. İstifa ettirdi. Ondan sonra gel bize C H P üye ol dedi. Adam üye oldu. Adam C H P'ye üye oldu. Yine de işten çıkardınız ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ve dolayısıyla ve, ve gerçekten arkadaşlar Allah bu milleti size muhtaç etmesin diyorum. Ve, ve dolayısıyla da başkanım şöyle bir şey var. Tabii ki yani Uşak'ta arkadaşımız gitti ama yani bir banyo yapacak suyu bulamadı. Geldi burada banyo yaptı. Tamam mı? Su yok arkadaşlar. Su, su yok. Su, su, su. Göstermelik diyelim ki üç kişiye oradan diyelim ki bir liraya çay veriyor. İçeriye daha pahalıya pahalı satıyor. Ve kardeşim insanların temel ihtiyacını karşılıyor. Temel. Ya kardeşim Uşak'ta su yok, adamlar büst açıyorlar, heykel açıyorlar. Ve abi o da gitti oraya heykel açmaya gitti. Ben vatandaşın ne yaşıyor bir sordun mu sen? Sen bir sordun mu vatandaş ne yaşıyor kardeşim? Ve Uşak'a gidip de Dikilitaş Mahallesi'ne gidip de ne yaşıyor sorabilir mi? Değerli arkadaşlar Allah bu milleti C H P'ye muhtaç etmesin diyorum. Ee, kanunumuzun hayırlı olmasını diliyor. Herkesi saygıyla selamlıyorum.